Tamam.
Harper, onunla oynayıp durma. Çok tehlikeli.
Oh, ateş sönüyor. Harper, ver bakayım şu kitabını.
İyi de okuyorum ben onu.
Okuduğun sayfaları ver o zaman.
Ama daha hiçbir şey okuyamadım ki. Pekala yeter. Gidip başka yerde okuyacağım. Hadi gel Alex.
Tamam. Ah hey, kitabını yanına alma. Millet bizi inek sanacak.
Alex, Zelzar makinesi işe yarıyor. Max de bana harika şeyler söyledi.
Evet, mesela bana tatlı bir sürpriz dedi ve bedava dondurma kazandım.
Aman tanrım, bu sadece bir tesadüf.
Evet ama benim falımda da bir yabancının dikkatini çekeceksin dedi. Kızın biri bana el salladı. Sonra numarasını bile aldım.
Evet, makine sana falını söylememiş, mucize gerçekleştirmiş.
Alex, sen de denesene.
Pekala, bir çeyreklik verin.
Olmaz, baban kullanamazsınız dedi ya.
Evet ama bedava dondurmayı duysa anında fikir değiştirirdi.
Pekala Alex, iyi bir şey çıkarsa bizle paylaşacaksın çünkü seni biz zorladık.
Zelzar.
Hayatınla vedalaş diyor.
Bunu paylaşmasan da olur.